Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün fon nasıl alınır onu anlatacağım size kısa ve öz bir şekilde. Çok basit. Gerçek anlamda da çok basit. Örneğin fon alabilmeniz için herhangi bir banka hesabınızın olması yeterli. Herhangi bir banka şubesine gitmenize gerek yok arkadaşlar. Kullandığınız güncel bir mobil bankacılıktan da yapabilirsiniz. İlk önce yatırım hesabı açıyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Onaylandıktan sonra yatırım hesabına tıklıyorsunuz. Yatırım sekmesini tıkladıktan sonra fon alış diyeceksiniz. Fon alış sekmesinden sonra orada bankanın kendi fonları mevcut. Hemen yan tarafında Tefas fonları veya diğer fonlar ibaresini göreceksiniz. O sekmeyi tıklayacaksınız. Almak istediğiniz fonun kodunu gireceksiniz. Örnek olarak T T kodlu teknoloji fonları veya T C D kodlu Tacirler Portföy Değişken Fonu. Hemen altında da alış kısmına ister parayı ister adeti girebilirsiniz arkadaşlar. E, yatırım tavsiyesi değil ama e, parayı girmeniz daha mantıklı arkadaşlar. Şu şekilde örneğin ne kadarlık almak istiyorsanız o miktarı girmeniz daha mantıklı olur sizin için. E, al emri verdikten sonra işleminiz bitmiş oluyor arkadaşlar. Umarım video size fayda olmuştur. E, fon nasıl alınır videosu da gelecek arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.